Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özel Simge Ortaokulu Türkçe Öğretmeni Elif. Bugün 7. sınıflarla beraber 7. sınıfın ilk konularından olan fiilde anlam özelliği konusunu arkadaşlar kısaca bir tekrar edeceğiz. Fiilde anlam özelliği diye başlığımı atıyorum arkadaşlar. Bu konuyu unutmamamız gerekiyor. Yani sadece 7. sınıf şey olarak düşünmeyin, konusu olarak düşünmeyin. Bunun özellikle üzerinde durmamın nedeni arkadaşlar 8. sınıftayken biz bu konuyu çatı konusunda özellikle tekrar edeceğiz arkadaşlar. Sadece isimleri değişecek. Nesne alabilen fiiller, nesne alamayan fiiller şeklinde yeni adlandırmalarda bulunacağız. Peki fiilde anlam özelliği deyince arkadaşlar aklımıza ne gelecek? 3 şey gelecek. İş fiilleri bir diyeyim, iş fiilleri ya da eş anlamlısı kılış fiilleri. 2 diyorum arkadaşlar, durum fiilleri ya da eş anlamlısı arkadaşlar hareket fiilleri. 3 diyorum arkadaşlar, oluş yani kendiliğinden olan fiiller olarak 3 tane başlık aklıma gelecek arkadaşlar. Bu 3 başlığı zaten derslerimizde detaylı bir şekilde incelemiştik. Peki fiilde anlam özelliği bize nasıl sorulur arkadaşlar? Bize derler ki işte bir fiil verirler. Bu fiili anlam özelliklerine göre inceleyin derler. Aslında sorduğu şey şu. O bulduğunuz fiil iş fiili mi, durum fiili mi yoksa oluş fiili mi diye soruyor arkadaşlar. İşte onu nasıl yapacağımızla ilgili bilgiler vermeden önce iş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiillerini arkadaşlar bir anlatayım. İş fiilleri arkadaşlar normalde nesne alabilen ve arkadaşlar öznesinin yani fiildeki işi oluşu yapan kişinin aktif olduğu, irade gösterebildiği ve iradesi dahilinde olan. O zaman ben şuraya özne iradesi var diyorum arkadaşlar. Bu fiillere ne diyecekmişiz? İş, kılış fiilleri. Tekrar ediyorum. Nesne alabilen ve öznesi aktif yani irade gösterebilen fiilleri arkadaşlar iş fiilleri diyoruz. Durum fiillerine geliyorum arkadaşlar. Bunlar ise nesne alamazlar arkadaşlar. Nesne alamayan fiillere biz ne diyoruz arkadaşlar? Durum fiilleri. Peki öznesi ne durumda derseniz yani fiildeki işi oluşu durumu gerçekleştiren kişisi öznesinin arkadaşlar özne iradesi vardır bunda da. Şöyle iradesi var diyorum. Peki oluş fiilleri neydi? Oluşlarda arkadaşlar nesne alıp alamadığıyla ilgilenmiyorduk. Yani şuraya da yazayım. Nesnesiyle ilgilenilmez diyorum. İlgilenme diyorum. Onun yerine ne yapıyoruz arkadaşlar? Öznesine bakıyoruz. Özne irade dışıdır arkadaşlar. Öznesinin iradesi yoktur. Yani irade yok. Yani özne aktif burada değildir arkadaşlar. Şimdi bu tanımları yaptıktan sonra ilk başta hiçbir şey anlaşılmamıştır büyük ihtimalle. Şöyle ikiye ayırıyorum arkadaşlar ve kısaca formülünü veriyorum. İş fiili bizim çünkü 8. sınıf olmadığımız için nesne ve özneyi çok tam anlamıyla bilmiyoruz. Derslerde anlattım ama tekrar burada kafanızı karıştırmak istemiyorum. Biz iş fiillerini arkadaşlar nesne alabilen fiiller demiştik. Ne yapacağız? Durum fiillerini de nesne alamayan fiiller dedik. Oluş fiillerine nesneyle ilgilenmiyoruz dedik. Hadi onu geçtim. Oluş fiili nesneden hani kolaylıkla bulunuyor. Nesnesine bakmıyoruz. Onunla ilgilenmiyoruz.
Peki bunların ikisi aynı. Bu ne olacak? Hani özne iradesi var. Burada da özne iradesi var. İşte onunla ilgili yapacağımız şey şu arkadaşlar. İlk önce fiili bulacağız. Fiile bakacağız. Eğer özne iradesi yoksa, kendiliğinden oluyorsa, kendiliğinden, yani şöyle kendiliğinden derken tabiat olaylarından falan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bir çiçeğin açması, mevsimlerin gelmesi gibi olaylardan ya da uzamanızdan ya da yaşlanmamızdan bahsediyorum arkadaşlar. Kendiliğinden olacak. Özne arkadaşlar hiçbir şey yapamayacak. Öznenin bir etkisi yok. Yani doğal süreç içerisinde olan olaylar oluşa giriyor. O zaman oluş, bir fiili bulduğumuz zaman ilk önce oluş olup olmadığına bakacağız. Çünkü diğerlerinde ne var arkadaşlar? Özne iradesi var. Ama bunda arkadaşlar özne iradesi yok. Baktım bir fiile, özne iradesi yok. Kendiliğinden oluyor. Doğa tabiat olayı arkadaşlar. Doğa tabiat olayı. O zaman ben bu fiili arkadaşlar ne diyeceğim? Oluş fiili diyeceğim. Geri tamam, bunu yaptık. Fiile baktım. İşte kendiliğinden oluyor dedim. Oluş dedim, kurtuldum. Peki fiili buldum arkadaşlar. Bu sefer baktığımda ise öznenin iradesi olduğunu gördüm. Yani yüklemdeki ya da fiildeki işi yapabilmesi için öznenin aktif olması, bir işi yapması ve bu işten etkilenmesi gerekiyor. O zaman karşıma iki tane şey çıkıyor. Ne çıkıyor arkadaşlar? İş ve durum fiilleri. O zaman bunları nasıl ayırt edeceğiz hocam derseniz işte nesnesine göre ayırt edeceğiz arkadaşlar. İş fiilleri nesne alabiliyor, durum fiilleri nesne alamıyor. Yani şöyle bir artı koyarsam şuraya da bir eksi koymam gerekiyor. Ama hocam işte biz 8 olmadığımız için özneyi hadi bir nebze anlattınız bana. Hani işte kendiliğinde iradeyi gösterebilen, işte yüklemdeki, fiildeki iş yapabilen dediniz ama nesneyi nasıl bulacağız dediğimiz zaman işte size kolay bir yöntem göstereceğiz. Fiili bulduk ya arkadaşlar. Baktık özne iradesi var. Yani özne fiildeki işi yapar ve işten etkilenir. İkisinde de aynı fiili bulduk. Peki hocam nesnesi olup olmadığını nasıl kontrol edeceğiz? Onu arkadaşlar şöyle yapacağız. Fiilin önüne onu getireceğim. Fiilin, bakın tekrar ediyorum. Fiilin önüne onu getireceğim. Şurası R gibi gözükmüş, düzelteyim arkadaşlar. Fiilin önüne onu getireceğim. Bunun da önüne aynı şekilde onu getireceğim. Eğer onu oluyorsa arkadaşlar biz o fiil için nesnesi var diyeceğiz. Tamam, tekrar edelim arkadaşlar. Eğer fiilin önüne onu getirdiğimizde oluyorsa nesne alabiliyor. Onu getirdiğimizde olmuyorsa nesne alamıyor dedik. O zaman iş fiilleri onu geldiği zaman ne olacak arkadaşlar? Mantıklı okunabilecek. Ama durum fiillerinin önüne onu getirdiğim zaman okunan fiil anlamsız olacak. O zaman şöyle diyelim mi? İş durum fiillerini bakıyoruz, özne iradesi varsa hemen onu ekliyoruz fiilin önüne. Onu kelimesi oluyorsa o fiil nesne alabilir. Yani geçiş nesne alabilen bir fiil olduğu için ve özne iradesi olduğu için iş fiili diyeceğiz. Bir fiilin önüne onu getiriyorum, olmuyorsa diyeceğim ki bu nesne alamaz, özne iradesi var ama nesnesi yok diyeceğim. O yüzden biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Durum fiili diyeceğiz. Tamam, bunları unutmuyoruz. Bazen de şöyle takılabilirsiniz. Fiile neyi, kimi gibi sorular sorduğunuzda arkadaşlar, bu da aynı şekilde fiile neyi, kimi diye soru sorduğunuzda Onu şeklinde cevap verebiliyorsa ya da cümlede herhangi bir kelime veya kelime grubu cevap veriyorsa burada arkadaşlar ne diyoruz? Nesne alabilir diyoruz. Özellikle durum fiilleri neyi kimi sorulan arkadaşlar cevap vermez. Bunu da unutmuyoruz. O yüzden de biz bunlara ne diyoruz? Durum fiilleri diyoruz. O zaman hemen bir kısa tekrar edelim arkadaşlar. İş fiilleri, durum fiilleri, oluş fiilleri vardı. İlk önce özne durumuna bakıyordum. Eğer özne iradesi yoksa, olay kendiliğinden, yani fiildeki olay kendiliğinden oluyorsa biz hemen hiçbirine bakmadan önce oluş işaretleyeceğiz arkadaşlar. Oluş hemen işaretlenecek. Baktık hocam işte özne iradesi var. Yüklem ya da fiilin işi yapabilmesi için öznenin bir aktif olması, işte efor harcaması, işi yapması, işten etkilenmesi gerekiyor. O zaman oluşu eleyeceğiz arkadaşlar. Geriye iki tane kalıyor. O zaman farkı nasıl bulacağız hocam derseniz işte o elediğimiz iki fiili, yani iş durum olup olmadığını belirtmek için arkadaşlar onuyu getireceğim fiilin önüne. Eğer oluyorsa iş fiili, olmuyorsa arkadaşlar durum fiili diyeceğiz. Bu konu anlatımıydı arkadaşlar. Hemen şunların altlarını sileyim ve örneklerini arkadaşlar yazalım. Peki hocam iş fiilleri dediğiniz şeyler ya da örnek verelim durum fiilleri dediğiniz şeyler neler hocam? Onlarla ilgili de kısa bir örnek verip konumuzu bitirelim arkadaşlar. Şöyle yapalım hemen. Burada yapmamız gereken arkadaşlar şu. İş fiillerini zaten bize cümle içerisinde verirler. Fiili bulacağız. Genellikle iş fiilleriyle ilgili birkaç tane örnek yazalım arkadaşlar. Almak, atmak, çalmak, dinlemek, bilmek, şöyle düzgün yazalım, sormak, görmek, satmak ve benzeri şeklinde arkadaşlar gider, yerim kalmadı. Ben bakalım bunun iş fiili olup olmadığını sizin için kanıtlayayım. Örnek veriyorum. Kitap aldım dedim. Kitap aldım. Şimdi kitap aldım dediğimde kitap alma işini kim gerçekleştiriyor arkadaşlar? Ben. Peki benim kitap alma işini gerçekleştirirken bir efor harcamam gerekmiyor mu? Bunun için bir irade göstermem gerekmiyor mu? Yani kitap almak istiyorsam kalkıp almam lazım ve bu işi gerçekleştirmem lazım. O zaman arkadaşlar almak fiili ne özne iradesi var. Hemen ne yapıyorum? Onu al. Oluyor mu? Evet oldu. Düzgün okudum. Hatta şöyle dedik. Kitabı al dedik ya. Kitabı aldım dedim. Neyi aldım? Kimi aldım? Kitabı aldım. Alın size. Bu nedir arkadaşlar? İş fiili. At. Çöp at. Ne at? Neyi at? Çöpü at. O zaman arkadaşlar onu at da olduğuna göre ve ben çöpü atmak için bir efor harcamak ve bu işi gerçekleştirmek zorundaysam özne olarak buna ne diyeceğiz arkadaşlar? İş fiili. Çal, dinle, onu çal, onu dinle, soruyu bil, onu bil, onu sor, soruyu sor, onu gör, ablamı gör, sat, işte arabayı sat, onu sat gibi şeyler oluyor ve hepsinde de arkadaşlar ne gerekiyor? Özne iradesi gerekiyor. Durum fiillerine de arkadaşlar şöyle birkaç örnek vereyim. Otur diyelim, oturmak diyelim.
Ne diyelim? Uyumak diyelim. Ne diyelim? Kalkmak diyelim. Ne diyelim? Yüzmek diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Gülmek diyelim. Bakın burada da arkadaşlar yine oturmak istersem otururum. Yani bu yine öznenin, yani fiildeki işi yapacak kişinin iradesi gerekiyor arkadaşlar. Yani özne bu durumda aktif olmak zorunda. Oturması gerekiyorsa oturur. Değil mi? O zaman biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? İş fiillerinde olduğu gibi durum fiillerinde de özne iradesi var. Peki fark neydi arkadaşlar? Onu otur oluyor mu arkadaşlar? Hayır, olmuyor. Onu uyu oluyor mu arkadaşlar? Hayır, olmuyor. Onu kalk dediğimde oluyor mu arkadaşlar? Hayır, olmuyor. Onu yüzmek dediğimde oluyor mu arkadaşlar? Hayır, burada deri yüzmekle karıştırmayın. Denizde yüzmekten falan bahsediyorum bunu. Bunu onu karıştırmayın. Gülmek dediğimde arkadaşlar burada gülmek fiili var. O zaman onu da almıyorsa biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? Bunlar nesne alamadığı için arkadaşlar kalkmak, uyumak bunların hepsi arkadaşlar şöyle eksi koyalım aslında daha iyi olacak. Hiçbiri nesne alamadığı için ve özne iradesi olduğu için durum hareket fiilleri diyoruz. Oluş fiilleri ise arkadaşlar şöyle yazalım. Büyümek, çürümek, ne diyelim, sararmak, yeşermek, bozarmak, kızarıp bozarmak anlamında, işte uzamak, esmerleşmek gibi kelimeler. Peki arkadaşlar biz bunlara geliyoruz. Hiç oluşlarda nesneye bakmıyoruz. Büyümek dediğimde istediğim zaman büyüyebiliyor muyuz arkadaşlar? Yoksa bu bir doğal süreç içerisinde mi oluyor? Evet, doğal süreç içerisinde oluyor. Büyümek istediğimiz zaman aniden özne iradesini göstererek büyüyemiyoruz. Çürümek için de yani bir çiçek ya ben çürümeyeyim bugün diyecek ve çürümeyecek hali var mı? Hayır. Doğal süreç nasıl ilerliyorsa ve zaman alır. Bu arada bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Zaman alır oluş fiilleri. Zamana yayılırlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. O zaman çürümek de hem bir zaman alıyor hem de yani özne ne yaparsa yapsın bu çürüme işine engel olamıyor veya buna dahil olamıyor. Sararmak da aynı şekilde arkadaşlar. Çürümek, sararmak, yeşermek bunlar hep doğal süreçtir. Kızarıp bozarmak dediğimde de arkadaşlar yine aynı şekilde buna engel olamayız. Uzamak, ben uzamak istiyorum şu an özne benim ama uzayamıyorum değil mi? O zaman bu benim öznenin elinde olan bir durum değil. Özne bu durumda aktif olamadığı için arkadaşlar uzamak fiili de ne oluyor? Oluş fiili oluyor. Esmerleşmek de aynı. Yani esmerleşmek istiyorum. Sakın hocam güneşe çıkarım da işte yanarım da, çoğu kişi işte yanamadığını söyleyenler, esmerleşemediğini söyleyenler var. O zaman demek ki bu da birazcık doğal süreç içerisinde olan bir olaymış. Şimdi arkadaşlar kısaca tekrarlıyoruz. Bize fiilde anlam özelliği sorduğu zaman ilk yapmamız gereken öznenin durumuna bakmak. Bakıyorum öznenin durumuna. Bu arada fiili bulacaksınız ilk, onu da unutmayın. Fiilin durumuna bakmadan önce işte buraya geliyorum. Bakıyorum özne aktif mi? Aktif değil hocam. Doğal süreç içerisinde oluyor, zaman oluyor, tabiat olayları. O zaman hiç düşünmeden oluş diyeceksiniz. Baktınız arkadaşlar Özne aktif. İşte öznenin iradesi gerekiyor. O zaman biz ne diyeceğiz? Ya bu fiil iş fiilidir ya durum. Peki farkını nasıl yapacağız arkadaşlar? Onu getireceğiz. Onu oluyorsa iş fiili, yani nesnesi varsa iş fiili. Onu getiriyorum. Olmuyorsa, yani nesnesi yoksa da durum fiili diyoruz arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Ödevlendirmelerimizi yine WhatsApp ve K12 üzerinden haberdar edeceğim arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.